Bu yılki Dünya Tiyatro Günü Ulusal Bildirisi, duayen tiyatro ustaları Müjdat Gezen ve Metin Akpınar tarafından birlikte kaleme alındı. iki bin yirmi bir Dünya Tiyatro Günü mesajı. yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü sanat emekçilerine, sanatseverlere kutlu olsun. Dionysos şenlikleriyle başlayıp gelişen tiyatro, asırlardır varlığını sürdürüyor. Merkezinde insan olan bu sanat, insan var olduğu sürece yaşayacak. Edebiyatın en içten bölümlerinden biri olan tiyatro edebiyatında oyun yazarlarına çok gereksinim var. Onlarsız olmaz. Tıpkı seyirci olmadan tiyatro olamayacağı gibi. Oyuncu, seyirci, oyun yazarı. Biz, bize benzeyen insanlarla üç yüz elli bin yıldır yeryüzündeyiz. Ancak insanı insan yapan bilimdir, sanattır, tiyatrodur. Ana malzemesi insan olan bu meslekte iyi insandan iyi yazar, iyi yönetmen, iyi oyuncu çıkartmak daha kolaydır. Biz değerler sıralamasında genelde sanatı en üst sıraya koyarız. Özelde tiyatroyu sanata en yakın düzeyde düşünüyoruz. Çağımızda üreme içgüdüsü, beslenme içgüdüsü tatmin olduğunda mutlu olanlara, başka popülasyonlara verilen adı veriyoruz. Ancak üreme, beslenme açlıklarından başka açlık duyanlara, onları üretip onları tükettiğinde mutlu olanlara insan diyoruz. Bilgi iletişim çağı ne kadar gelişirse gelişsin, algoritmalar, yapay zekalar nereye ulaşırsa ulaşsın, tiyatro insanla yapılır, insanca yapılır, insanlar için yapılır. Tiyatro insanlığın vazgeçilmezidir. İnsansız tiyatro, tiyatrosuz insan olmaz.